Öyle olmuyor.
Yeni uyandık Johnny. Bir kendimize gelelim değil mi?
Evet. Baba Draven'ı pikledi ya. Ne oluyorsa Draven'ı pikleyince. Orada bir ölçtü biçti rakibi. Zeitnot.
Büyük düşündü yine.
Zeitnot. Tık. Muhafaza aldı orada. <laughs> Zeitnot. Gir kanka. Gir. Gir. Yok. Ünlü düşünürüz Zeitnot. <laughs> Şey diyor ya bir maçta. Ünlü düşünür Alistar diyor. Koparıyor beni ya. <laughs> Ünlü düşünür Alistar lane'i freezeleyecek diyor. <laughs>
<laughs>
Eko yok. Eko yok. Eko bottan mı çıkar peki Johnny, ne diyorsun? Bir anda selamun aleyküm diye.
Hmm. Vallahi no idea Johnny ya.
Şimdi Xayah Rakan var ya. Kolay bir de gank atması. Şuraya bir ward şekli yapalım. Eko inanılmaz tırsıttırıyorsun beni de. Bu ne oğlum? Farming Simulator. Xayah Rakan böyle mi oynanıyor? İlk kan güzel. Ben Q'ya verdim ya. Keşke E'ye verseydim.
Zed'le Irelia'yı öyle de kesmek zor bu arada ya.
Evet. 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 Ya oy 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 oy. Ben böyle pingliyorum ya.
Şımardı ya. Laubalilik yaptı.
Millet şey zannediyor. Hayır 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 hayır.
Ekko bot side'a yürüyor. Scuttle'a inecek.
Okey. O taraflara bir SS aldık zaten. Haydi.
TP'si yok bu çocuğun.
Vlad'ın da teleportu yok. Şartlar eşitlendi. <laughs>
<laughs>
Ya. Bir tane flash'ım var Rakan.
Çocuk bir daha öldü.
Ciddi misin ya?
Ölecek.
Ameliyata mı hazırlıyorsun?
Birazdan yakındır. Evet.
Ya şu Eko'yu bir... Lan ne yapıyorsun? Aha. Bak gördün mü burada?
Dedim ama.
Tamam. Xayah'nın flash'ı şeyi yok. Ya kimse ölmeyecek mi burada? Cidden mi? Cidden kimse ölmedi lan. Cidden kimse ölmedi lan. Bu lane böyle mi kalacak?
Hiçbir ekstraya gerek yok. Taşırım direkt.
Okey. O zaman sana saldık.
Camille heh, geldi lane okey.
Ha, midimiz openlandı. Çok güzel. Allah bu Leona'ya hiç güvenmiyorum ya. Güvensem mi agresif oynayacağım da oynayamıyorum.
Ne gerek yok ya.
Ne yaptın lan?
Bot side adamlar. Leona niye öyle bir şey yapıyorsun? İnsan mısın sen?
Lan ne yaptın? Yarıcan yedin kanks. Bait şekli miydi? Leona ne zaman altı oldu lan?
Ne yapıyor ya?
A 7.
Ben böyle oynamam yalnız. İyi bari.
Diana bu site diye bir delikanlılık yaptık ama sanırım First Tower, evet.
Kuleyi verdik. Şaka mı ya?
Şu takımda First Tower verdik. 6-0-1 Vladimir var. Ve First Tower gidiyor ha. Bir şey denedim de olmadı. Go dive mı?
Ele bota bakabilir.
Hayır oğlum, bu Zed intliyor. Güzel. Heh, şimdi dive olur. Botu pushlayayım öyle.
Camille yok.
Karşıda hem Irelia hem Camille var yalnız.
Evet, Camille'i görmüyorum bu arada.
Çok rahatsız edici ya. Irelia Camille. Rakancım.
Yani ya benim shutdown. Ha, tam sizdeler.
At oğlum o W'nu. Yani ben Xayah'yı bayağı yordum aslında. Kötü ulti attı. Güzel.
Yıpratıcı bir maç bizi bekliyor. Rakan şurada pusuyor olsaydı ölüydük bu arada arkadaşlar.
Bak Zed'e killleri de bağışlıyorum. Tamam lütfen kazanalım. Yalvarırım.
Olur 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 olur.
Sağ burada.
Bana bağışlanması lazım bu killerin ama kazanması için takımın. Ha, kimse gelmiyor bana. Okey. Kamil'in teleportu var mıdır? Arkama girip.
Var döndü.
10 level, 9 level. Okey.
Bizi salın kanka, orada bir fight'a gerek yok yani.
Xayah geliyor buraya. Ona şekil şukul. Az siktir. Sana bir E atayım. Yok yok, ölmem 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 ölmem. Oğlum bunlar eksik lan. Lan iki kişiler onlar. Üç kişi bu. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ping'i koydum ya, yapmayın diye girdim dedim de. Of. La insan olun da kazanak ya. He kanka he yaparsın.
Ben alayım.
Salak.
Dayana.
10 yıl önce geliyorum senden. Exhaust yok.
Az siktir. Geldim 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 geldim.
Bana.
Ananı bacını. Güzel. İrelgat. Şey yok. Vlad King şu an.
Resetteyim ben abi. Item bitiyor.
İrelgat değil şu an. Vlad King. Vlad King olmadı ya. Biz Elite 500 lobiden devam ya. Alo.
Alo devam mı?
Ya karı aradı kapatmıyor en sonunda dedim. Var mı diyeceğin, kapattırdım ya. Kapatmıyor ya. Lan kapatsana artık. İyi bitirdik maçı herhalde. Johnny ile.
Ya vallahi abi kafa yedirtiyor yana var ya.
Johnny. Johnny, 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 Johnny. Devam devam buradan devam.
Devam bir tane bu kuleyi de aldım.
Devam. Devam. Arkadaşlar yanınızda eğer Orta Doğu ve Balkanların en iyi Vladimir'i varsa böyle her maç top lane'i openlayabilirsiniz. İstemiyor gibi.
Ha, Mireli hala yok.
İrelia yok. Gidem de şuraya da alayım. Sonra Zed onu yorsun.
Neşe dönsek ya. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir. Ay.
Ya şimdi İreli'yi tutmaya ben gitmek istemiyorum.
Adamı yedim la.
Koneş koneş abi lütfen ya gel. Biz alırız.
Ya Diana gelmiyor ya.
Ya Zed niye base atmıyorsun?
Al base'deyim ben. Oynayın bu oyunu, tamam mı? Hep siz oynayacaksınız.
Abi
Çıkmıyorum lan bottan. Çıkarsam anamı siksinler. Bu maç var ya, çıkmayacağım bottan. Bitti oyun. Hadi kazanın şimdi.
uzaya vur. Tamam. Oğlum midi açaydık şu şey yerine ya. İrelia geliyor şimdi de. <laughs> Orta Doğu ve Balkanların en iyi Vladimir'ini çıldırttılar ya.
1 HP adam base koyacaktı. O yüzden base atmadım. Sonra base'i cancel'ladı, gitti öldü.
Evet, gitti öldü bu da.
Aptal orospu çocuğu. Akıl yok akıl.
Akıl yok.
İnsanda var ya akıl olacak ya.
Öyle. Hayır, kovaladığı Ekko'nun da ultisini ben almışım. Sanki kendisi lan bu ne? Sanki kendisi play kovalamış gibi tribe giriyorlar. Kırpacağız ki.
Chat, chat biraz sıkıntı.
Aa, aa, aman diyeyim Johnny. Chat biraz sıkıntı dün.
Evet, o chat'e dikkat.
Dün açıldı chat bana.
Kamil arkadayım sana dikkat.
Okey. İrelia arkadaymış. Bu Draven Türk mü?
Çok iyisin.
<laughs>
<laughs> Zaya'nın ultisi var mı?
Döner ya. Şey var ya. Cam biçeni var ya. Bu ne oğlum? Biz Vladimir oynayacak adam mıyız ya? <laughs> Biz de bunu yiyecek ağız yok. <laughs> Onunu sikeyim, onunu sikeyim demişe bak. <laughs> La bitir la. Bak <laughs> oğlum biz Vladimir oynayacak adam mıyız la? <laughs> Hayır öyle diye bak. Oğlum biz Vladimir oynayacak adam mıyız?
<laughs>